Size iPhone üzerinden internetin nasıl paylaştırılacağını anlatacağım. Gördüğünüz ekranda ayarlara basıyorsunuz. Ayarlarda çıkan ilk ekranda kişisel erişim noktası kısmına basıyoruz. Bu kısımda erişim noktası ayarını açıyoruz. Bunu açmamız iPhone üzerindeki internetin wireless olarak diğer ağlara bağlanabilmesini sağlayan bir sistem sağlıyor. Ortama sinyal yayıyor. Wi-Fi parolası kısmını isterseniz değiştirebilirsiniz, isterseniz telefonunuzun verdiği şifreyi kullanabilirsiniz. Ben telefonun verdiği şifreyi kullanıyorum. Bu ekranda kalarak wireless isminizin bilgisayar tarafından görünmesini sağlıyorsunuz. Bilgisayarınıza döndüğünüz zaman iPhone'unuzun ismini buluyorsunuz, bağlan diyorsunuz. Bağlan dedikten sonra yukarıda telefonunuzun bilgisayarınıza bağlandığını yukarıdaki mavi sekmede görebiliyorsunuz. Burada kaç kullanıcının bağlandığını da görebilirsiniz. Şu an bir kullanıcı bağlı. Sonra istediğiniz tekrar bütün telefon fonksiyonlarını kullanabilirsiniz. Telefon gelmesi halinde internetin kesileceğinizi unutmayın.